Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hazreti Allah Celle Celaluhu Hazretlerine hamd ve senalar olsun. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi, izzet ve inayeti, af ve afiyeti, şifa ve kifayeti, hıfz ve emanı bütün müminlerin üzerine olsun inşallah. Kıymetli kardeşlerim, yeni bir Kur'an'dan Öğütler programına daha hoş geldiniz. Bugün Yüce Rabbimiz müsaade buyurursa Fussilet suresinin otuz ila otuz ikinci ayeti kerimelerini birlikte incelemeye çalışacağız. Ayeti kerimelerde Rabbimizin bize göstermiş olduğu yolda yürümeye ve ayetlerde ifade edilen müjdelere ermeye elimizden gelen gayreti, sahiyi göstermeye çalışacağız. Bugün inceleyeceğimiz Fussilet suresinin otuz, otuz bir ve otuz ikinci ayeti kerimelerinde Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kâlû rabbunallahu thumme istekâmû. Rabbim Allah'tır deyip sonra da dosdoğru olanlar var ya, tetenezzelu aleyhimul melâike. Onların üzerine melekler indirilir. O melekler ellâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn. Korkmayın, üzülmeyin, size dünyada iken vaat edilmekte olan cennetle sevinin demek için üzerlerine melekler indirilir. Başka? Nahnu evliyâukum fil hayâtid dunya ve fil âhire. Biz dünya hayatında da ahiret hayatında da sizin en yakın dostlarınız. Biz size dostluk etmek için, dünyada ve ahirette dostunuz olmak için geldik demek için onlara melekler indirilir. وَلَكُمْ ف۪يهَا مَا تَشْتَهِي أَنْفُسُكُمْ وَلَكُمْ ف۪يهَا مَا تَدَّعُونَ.
Siz cennette, o gideceğiniz yerde canınızın çektiği her şeyi ve istediğiniz her şeyi bulacaksınız. Nuzulen min gafurir rahim, çok bağışlayan ve çok rahmet edici olan Allah'ın sizi ağırlaması olarak, size sunulacak misafirlik olarak bu nimetlerle, bu lütuflarla karşılaşacaksınız diyecek o melekler. Kıymetli kardeşlerim, sözümüze şöyle başlayabiliriz. Bizler istersek ve ayeti kerimenin gereğini yerine getirirsek, ayetin müjdesi gereği dünyadayken cennetle müjdelenebiliriz. Hani hepimizin bildiği, bazı kaynaklarımızda hadis olarak rivayet edilen, bazı kaynaklarımızda ise kelam-ı kibar olarak ya da sahabe ve tabi'in efendilerimizin sözü olarak aktarılan aşere-i mübeşşereden biri olabiliriz. Nedir aşere-i mübeşşere? Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselamın sahabilerinden olup, dünyadayken cennetle müjdelenmiş olan on büyük sahabeye verilen isimdir aşere-i mübeşşere. Bizim her daim gıpta ile baktığımız, keşke biz de onlar gibi olabilsek dediğimiz o büyük on sahabe. İşte okuduğumuz ayeti kerimede de Rabbimiz Celle Celaluhu ve ebşiru bil cennetilleti kuntum tu'adun, dünyadayken müjdelenen cennetlerle melekleri vasıtasıyla bizi müjdeleyeceğini haber vermiştir. Bu nedenle sözümüze bu cümleyle başlayabiliriz. Eğer dikkatlice ayeti kerimeyi inceler ve bu ayeti kerimenin gerekliliklerini hayatımızın her anında sektirmeden ve yolumuzu şaşırmadan uygulamaya gayret edersek, dünyadayken cennetle müjdelenme imkanımız var. Zira ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu bize bir melek, hatta melekler göndereceğini müjdelemiş ve o meleklerin söyleyeceği cümleler vasıtasıyla bize müjdeler göndermiş. Bakın neydi o cümleler? Müjdeler aynı zamanda. Ella tehâfû. Korkmayın. Ne bu dünyada ne de ahirette. Dünyada korktuğumuz şeyler belli değil mi kardeşlerim? İşte açlıktan, susuzluktan, hastalıktan, afet, bela ve kazalarla karşılaşmaktan, düşmanla yüz yüze gelmekten, sevdiklerimizi kaybetmekten vesaire. Saymaya kalksak onlarca şey sayabiliriz. Tamamından emin olacağımızı, dünyadayken korkudan hıfzedileceğimizi, korunacağımızı bu melekler bize ilk müjde olarak veriyor.
O ilk müjdenin ikinci kısmı ise ahirette de bir korkunun olmayacağına dairdir. Tefsir kitaplarımızda اَلَّا تَخَافُوا ifadesinin hem dünyayı hem ahireti karşılayacak şekilde bir müjde olduğunu vurgulamış. Dünyadaki korkulardan da bize emanet verileceği, hıfzedileceğimiz müjdelenmiştir. Peki bizim ahiretteki korkumuz ne ola ki ondan kurtulmak için çaba sarf edelim? Efendim, bizim ahirette korkacağımız en önemli, en çok korktuğumuz husus Allah'ın rızasını kaybetmektir. Memnun olunan, razı olunan, Kur'an'ın ifadesiyle salih kullardan olamamaktır. Yine hesabımızın zor olması, günahımızın sevabımızdan fazla olması, Allah'ın izniyle kıyamet gününde Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'ın şefaatinden mahrum olmamız, cenneti, cemalullah'ı göremeyecek olmamız, ahirette karşılaşacağımız her tür azaptan kendimizi kurtaramayacak olmamız bizim ahirete dair korkularımızdır. İşte meleklerin bize haber verdiği, Allah'ın verdiği en önemli müjdelerin ilki اَلَّا تَخَافُوا müjdesidir. Ne dünyada ne de ahirette korku yoktur. İkincisi وَلَا تَحْزَنُوا, üzüntü de yoktur. İncinmek de yoktur. Ne dünyada ne ahirette. Yani tabiri caizse Hazreti Allah bu kullarını, az sonra bahsedeceğimiz özelliklere sahip olan kullarını pamuklara sararak koruyacaktır. İncinmesi, incinmemesi için dünya ve ahirette onu incitecek her şeye mani olacağını melekleri vasıtasıyla bizlere haber vermiştir. Şöyle bir düşünelim. Aile sıkıntılarımız, çocuklarımızla yaşadığımız problemlerimiz, malımızın, paramızın, maişetimizin dar olması, sevdiklerimizle aramızın açık olması, gönlümüzün muradına eremiyor olmamız vesaire. Bunlar bizim dünyadaki üzüntü kaynaklarımız değil mi? Ahirette de hakeza Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bahşedilecek Kevser havuzuna ulaşamayacak olmamız, cennetin en üst mertebesini göremeyecek olmamız vesaire, ahirete dair ulaşılabilecek en üst hedefleri kaybedecek olmamız bizim için hüzün vesilesidir. İşte Rabbimiz ikinci müjde olarak bize hüzünden bizi beri kılacağını, bizi dünya ve ahirette hüzne gark edecek her türlü hal ve durumdan muhafaza edeceğini müjdelemiştir.
Üçüncüsü kıymetli kardeşlerim, وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetlerinde müminlere müjde olarak verilen ve dünyadayken öğretilen, hatırlatılan, gösterilen cennet ile müjdelendiniz diyecek o melekler. Yani dünyadayken cennete girme hakkını aldınız diyecekler. Peki o cennetle ilgili nasıl bir efendim portre çizmiş ayetimiz? Bakın hemen son ayeti kerimeye geçiş yapalım. Bismillah. وَلَكُمْ ف۪يهَا مَا تَشْتَهِي أَنْفُسُكُمْ. Orada iştahınızı kabartacak, canınızın istediği her şey var diyor ayeti kerime. Öyle bir cennet hayal edin. Canınız ne istiyorsa size serbest kılınmış. وَلَكُمْ ف۪يهَا مَا تَدَّعُونَ. Ve ne istiyorsanız, ne talep ettiyseniz, sadece iştahınızın çektiği şeyler değil, aklınıza gelenler de, fikrinizden geçenler de, niyetinizde yer alanlar da, iştahınızı kabartan ve istediğiniz ne varsa içerisinde size sınırsız olarak sunulacak olan cennet ile müjdelenmek üzere Rabbimiz bize melekler göndereceğini ifade buyuruyor. Yine dördüncü bir müjde ise ayeti kerimede zikredilen meleklerin diliyle nahnu evliyaukum fil hayati dunya ve fil ahire. O melekler hem dünyamızın hem ahiretimizin dostları olacaklarını, bizim en yakın dostlarımız olacaklarını müjdelemişler. Şöyle düşünmenizi istirham ediyorum kıymetli kardeşlerim. Günah işlememek üzere yaratılmış, sürekli tesbih, hamd, Allah'ı yüceltme, sürekli sena ile, ibadet ile meşgul ve günahsız oldukları kesin olan meleklerin dostumuz olduğunu bir düşünür müsünüz? O dostluk bize neler kazandıracak? Hafaza meleklerinin dostluğu bizi her türlü tehlikeden Allah'ın korumasını temin edecek. Münker nekir meleklerinin dostluğu kabirde hesabımızın bizim için kolay olması adına dünyada bize yol gösterecek. Kiramen katibin meleklerinin dostluğu dünyadayken o dostluğa hürmeten belki günah işlemekten bizi koruyacak. Bunun gibi Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil aleyhisselamlar gibi meleklerin dostluğu bizi Cebrail aleyhisselamın getirmiş olduğu vahiy ile belki daha fazla haşr neşredecek. Mikail aleyhisselam eliyle yapılan dünyadaki nizam ve intizamı daha iyi anlamamızı temin edecek. İsrafil aleyhisselama verilen sura üflenme anına daha çok hazırlanmamızı sağlayacak. İşte meleklerin dostluğu hem dünyamıza hem ahiretimize huzur ve saadetin bereketle gelmesini temin edecek. Ayet-i kerimede ifade edilen dördüncü müjde de budur.
İşte bu dört müjdeyi elde edebilmek için Rabbimiz Celle Celaluhu bize iki adımlı bir talimat vermiş. Birincisi, Bismillah, Galu, öyle bir grup insandan bahsediyor Rabbimiz. Onlar şöyle diyorlar sürekli. Rabbun Allah, bizim Rabbimiz sadece Allah'tır. Allah'tan başkasını ilah, Rab kabul etmeyiz. Onun emirleri çerçevesinde yaşamaya dair onun talimatlarına hazırız. Yani Rabbim Allah'tır demekten kasıt bu. İlah kabul ettiğim, Rab kabul ettiğim, yegane ilah, yegane Rab kabul ettiğim Hazreti Allah'ın emirlerine hazırım, amadeyim derler. Sonra sümmestekâmû, ardından da istikamet üzere olurlar, dosdoğru olurlar. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu Vesselam'ın hadisi şeriflerinde bolca anlatılan istikamet en kısa tabiriyle şudur. Sözüyle, davranışlarıyla, tavırlarıyla, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında gördüğümüz ikrarlarıyla, kabul veya redleriyle her daim Kur'an'ın ifadesiyle Allah'ın kendisine izafe ettiği sırat-ı müstakim üzere olmak, Allah'ın emirleri çerçevesinde bir duruş sergilemek, sevdiklerini dahi Allah'ın emri, sevmediklerini dahi Allah'ın emri çerçevesinde belirlemek, hayatını, hayatta kendisine verilen bütün lütuf ve ikramlarını, sevenlerini ve sevdiklerini Allah'ın emri çerçevesinde istikamet üzere olmaya teşvik etmek, bizim bu ayette belirtilen dört müjdeye erişmemiz için ana şartımızdır, ana kuralımızdır. Öyleyse kıymetli kardeşlerim, Rabbim Allah'tır deyip sözümüzde, davranışlarımızda, takrirlerimizde, duruşumuzda, bakışımızda, konuşmamızda vesaire, dostluklarımızda, eğlencelerimizde dosdoğru hal üzere olmak, dünyadayken cennetle müjdelenebilme kapısıdır. Gelin bu kapıdan girelim. Gelin dünyadayken cennetle müjdelenelim. Birbirimize cennet müjdesi olalım. Birbirimizi Rabbim Allah'tır diyen ve istikamet üzere olan dostlar olarak meleklerin dostluğuyla destekleyelim. Birbirimize cennet müjdesi olacak hayatlar yaşamaya, birbirimizi Rabbim Allah'tır deyip dosdoğru olma yoluna teşvik etmeye gayret edelim. Ailelerimizde, arkadaşlık ilişkilerimizde, mahallemizde, cemiyetimizde ve içinde bulunduğumuz İslam toplumunda birbirimizi Rabbim Allah'tır diyorsun, dosdoğru olmaya gayret et diye teşvik ve uyarmaya elimizden gelen gayreti gösterelim.
Böylelikle inşallah hem fertler olarak hem de içinde yaşadığımız toplum olarak dünyadayken cennetle müjdelenme şerefine erişelim. İştahımızın çektiği, canımızın istediği her şeyin bize sınırsız verileceği cennetlere kavuşalım. Cemalullah'a ulaşalım. Resul-i Kibriya Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'ın Kevser havuzu başında onunla sohbete erişelim. Şehitlerle, sıddıklarla beraber olmaya şimdiden azmedelim ve korkudan, hüzünden korunarak dünyamızı ve ahiretimizi huzur ve saadet içerisinde şekillendirmeye gayret edelim diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.